Şimdi arkadaşlar
Yine eğleni ama ben kaybettiğim için bunlardan ikisini yapacağız.
bir sus tamam. Birinci turumuz devam edelim.
Hadi.
Balonumuzu aldık.
Hadi.
Hepsi cezalı olacak.
Evet.
TikTok hilelerini hepsini o bir oyunları oynayacağız. TikTok hilelerini yapacağız.
Bunlar kimin?
Bunlar benim. Oynarız diye boş.
Ha.
Annenin oraya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Biz burada TikTok hilelerini
Hadi gel.
Yok.
Orada bahçede oynayın o zaman ya.
Ya hayır, çocuklar oluyor hayır. Biz burada oynayacağız.
Hayır. Kardeşim yok ki evde.
Onlar nerede?
Tamam, biz gidiyoruz.
Hadi. Bunlar nerede? Babanın yanında mı?
Ha? Onlar, evet babaannem.
Gece orada kalıyor mu onlar?
Evet orada. Ay orada kalıyor. Dur. Çünkü çok önemli. Hadi bakalım gidiyoruz. Bizim bahçeye doğru. Whee! Az önce eğlendim. Tamam.
Nerede çekti?
Şurada çekeceğiz.
Birinci tur cezalı bir oynayacağız balonlarla. Birinci tur. Bunu da eşyalarını getirdik. Yani göstereyim. Bu. Bunu sıkacağız, su dolduracağız. Az önce yağmur suya sıkmıştım ben. Devam ediyoruz.
Tabletinizi düşürürsünüz oradan.
TikTok hilelerini yapacağız. Şu an oyun oynayacağız cezalı. Sonra oyun oynayacağız. Biraz sonra TikTok hileleri bir şeyler yapacağız.
Evet.
Yani.
Biraz daha yukarı koymamız gerek. Oy. Evet.
Biraz yukarı koymak zorundaydık. Şimdi balonlarla yapacağız. Balonları yere düşüren kaybeder.
Arkadaşlar ya. Şey eşyaları alın gelin ben. Eşyaları alın gelin ben. Burada yapacağız.
Yer değiştiriyoruz.
Balı balı.
Burası da nine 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 nine. Deli deli hareketler yapacağım. Deli deli tabii. Tamam.
Değil mi?
Evet. Biraz savaşımı sonra evet. Biraz sonra savaş yapacağız. Evet. Balonlarla. Balonları aldım ben. Şimdi balonları yere düşüren kaybedecek.
Evet.
Başlayalım. Elle bacakla.
İstediğiniz gibi.
İnsan yemek hiçbir şey istemiyorum.
Yeter yere değmesin yeter.
Ama
Ay.
düşüyor. Balon balon.
Ay. Balı balı.
Düşüyor.
İşte.
Sonunda.
Ya gelin buraya, nereye gidiyorsunuz? Alın alın.
Biz devam edelim balonlarımızı burada.
Hayır, geliyor. Hayır.
Burada biz devam edelim o oyuna, sonra size anlatırız.
Bu benim.
Evet abi. Düşürdün mü?
Evet ama burası sayılmaz.
Patlarsa Yağmur balonu oraya düşürmüş, o sayılmaz, dıştan gelmiş.
Arkadaşlar bir dakika.
Oyunumuza devam edelim biz. Acaba bakın burada böyle şeylerimiz var. Bunlar ne acaba? Merak ettim kokusuna. Çok güzel kolonya gibi bir şey kokuyor bu arkadaşlar. Bu.
Benim. Ne yapacağız?
Sabun koymuş içine kız ya. Götüne mi sürdü acaba? Hadi oyuna devam edelim biz.
İmdat imdat. Kullanacak. Arabayı elimizden aldıracak.
Gidiyor gidiyor.
Ben kullanmayacağım. Ya.
Kullanmayacağım. Açma. Patlatma. Hala çekelim dur. Yağmur gel.
Allah. Allah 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 Allah.
Tamam, berabere geldik. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim mi?
Evet.
Ne olsun?
Ben biliyorum.
Buldun mu oyunu?
Evet olur. Şimdi bunları
Benim çağırmışlar da.
buraya atalım.
Yağmur şunu at.
Tamam.
Kapıları çarpmıyorum. Bir daha söylemiyorum. Tamam mı? Kapıları çarpma. Zarar verecek bir şey yapma. Ben başka bir şey istemiyorum.
Biz oyunumuza devam edelim.
Arkadaşlar oyuncu devam ediyor.
Patladı oğlum.
Ama evde bir tane boyan da daha var. Evde bir tane daha var.
Oynamayacağım zaten. Ben burada yer yokum.
Arkadaşlar balonu patlattılar.
Balon patladı. Bir şey olmaz. Evde daha bir tane balon olması gerek olmuyor. Evde neredeyse iki tane balonumuz var. Bir şey olmaz gene.
Arkadaşlar bunlar bir şeyler anlatsın, ben hemen geliyorum.
Aymira denize kaldısı geldi. Kim sevsin onu zaten? Videoyu izlesin de duysun. Zaten sevmiyoruz. Akşam gördük. Yağmur'un tabletinden çekiyorum.
Aslan köye mi gideceğiz?
Benim tabletim de var, kırıldı.
Aslan köye mi?
Hayır, yakasın diyorum oyunda. Burası Hilmi Mahallesi.
Bizim yiyeceğiz köye. Yarım atıyor biraz.
Evet, yalan atıyorum. Gezelim biraz. Bakın.
Ya ben boyan baba.
Böyle Denize Kala Almira gitmiş mi, oradan bakması gerek. Gel Musa ablamız ne yapıyor? Bu 6. dakika.
Hey.
Az süremiz kaldı bizim. Ya Musa ablamız orada ne yapıyor bakalım.
Yağmur, sen boyanın orada.
Ne yapıyorsun? <gasps> Tabletine geldi su. Dış kabına.
Ay. Ana ben geri zekalıyım.
Tablet ıslandı.
Anne de biz dışarıda.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Denize Kalemi anne
Baba ben boyamayın değil mi?
gelir. Ha, gerek yok, gerek yok. Balonla oyun oynamayacağız.
Koyun oraya.
Balonları hep adı şimdi balonsuz oynayacağız.
Evet tamam sonra.
Ben boyamayın.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Balonları oraya koyacağız. İsteyen balonla oynayacak.
Boyanayım.
Arkadaşlar süremiz az kaldı ya. Geleceğim.
Okey.